Yani kaderin böyle iki kısmı var. Bir değişebilen, Allah dostları orada tasarruf edebilir. Bir de değişmeyen tarafı var. Sahabe-i kiram da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ya Resulallah, <coughs> ileride gelecek ama vaktimiz yeter mi bilmiyorum. Ya Resulallah, madem ki kader değişmiyor artık, niye amel ediyoruz o zaman ya? Kimin cennetlik olduğu belli mi? Belli. Kimin cehennemlik olduğu belli mi? O da belli değil mi? Burada hadis okuduk. Daha annesinin karnında yazılıyordu. Cennetlik mi, cehennemlik mi? Madem belli, biz niye amel ediyoruz o zaman? Nasıl olsa herkes o yazılana kavuşacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki siz amel edip çalışın. Çünkü herkese kendisi için yaratıldığı şey kolaylaştırılır. Sen cehennemlik adamsan sana içki içmek kolay gelir, hırsızlık kolay gelir, bilmem ne kolay gelir. Ama sen cennetlik adamsan şu sohbet ya perşembe olsa da bir sohbete gitsek, biraz Allah'tan bahsetsek, biraz salih insanlarla olsak, geceleyin teheccüd olsa da Allah için namaz kılsak, şu paydos saati gelse de biraz kitap okusam, biraz Allah'ın zikriyle meşgul, bunlar hoşuna gider. Kişi hangisi için yaratıldı, o ona ne yapılır? Kolaylaştırılır. İşte biz neticeyi bilmediğimiz için amel etmek zorundayız. Bu gaybi bir iştir. Biz o gaybı bilemediğimizden dolayı ne yapacağız? Biz <coughs> cenneti kazanmak için çalışıp gayret edeceğiz inşallah. Evet. Neticede namaz kılanlara Allah Celle Celaluhu nasıl zorla namaz kıldırmıyorsa, yoldan çıkmış, abdestsiz, taharetsiz gezenlere de Allah ne yapmıyor? Zorla yaptırtmıyor bunu. Değil mi? Herkes bunları kendi tercihi ve cüz'i iradesiyle yapıyor. Herkes seçiyor. Seçimini kendi yapıyor. Bugün bizim buraya zorla getirilmediğimiz gibi. Biz ne yapıyoruz? İrademizi namaz kılmakta, onlar da iradelerini namaz kılmamakta kullanıyorlar. Allah Celle Celaluhu bizim için namazı yazıyor, kolaylaştırıyor. Onlara da o işi yaratıyor. Kader bu şekilde taalluk ediyor. Anladık değil mi meseleyi?